Biralarımızı alalım da akşam anamla babamla bir bira keyfi yapalım be. <laughs> Bu arada alkol kullanmıyorum, tamamen video amaçlı. <laughs> Allah'ım sen affet. Anne ne diyorsun kız?
Sonra bizim yazık.
Ha, sonra bezini mora bezini boş ver. İki bira aldım geldim, hadi baba kalk. Anne sen de mezeleri hazırla, kederlenelim biraz.
Gerçek mi?
Yani ne olacak ya, içelim ya, böyle dertlenelim.
Sudur bu. Şaşırık mı bu gayrı bu kadar?
Vallahi bira o.
Yemin et.
Vallahi bira.
Abu yeter bu kaldı dedi köpek.
Anne ne olacak ya, azıcık içelim ya, bir tane içelim ya.
İç.
Al al.
Bir köpeğin iç dengesiz. Ekmek yiyeceğim zaman gelip de.
At, al bunu da amına kodumun çocuğu. At. At. Anasını siktimin yavşak.
Ne olacak ya, ne olacak?
Ha ne olacak?
Çık lan sen. Çık mutfağın bereketini kaçırır.
Akşamda şişe Para poşet de.
Tamam, vurma. Ne var anne ya?
Eksi değil mi? Ama vasiyeti keş.
Dışarı çık çık. Ama mutfağın bereketini kaçırırsan. Çık. Çık. Amına bir gel. Anasını siktimin.